Jimnastik Kulübü logumuzun ikinci bölümüne hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdi biraz evvel aslında bir önceki bölümde kaldığımız yerde Adil Hoca'nın söyleyeceği bir şey varmış. Onunla bir iki dakika devam edelim. Ondan sonra yeni konumuza geçeceğiz. Aklıma bir şey takıldı ilk bölümden. Öncelikle bence harika bir e, doldurucu aktivite bulmuşsun bu korona dönemine. Hem çocuğun için hem senin için mükemmel. Eski maçları izlemek çok çok iyi bir fikir. Benim de aklıma geldi ama biraz şey yapmıştım, tembellik etmiştim. Bir deneyeceğim onu. Ben de şöyle bir şey buldum. Onu böyle seyircilerle bazı linkler paylaşmak iyi olabilir diye. Dün izledim. Hatta size de atmıştım ama uzun canı bir şey olduğu için bakmadınız daha biliyorum. Yani çünkü şey bu izlediğim videoda futbolun çok insani tarafı da vardı. Çok hoşuma gitti. Kennedy Bakırcıoğlu diye İsveç'teki bir futbolcunun jübile sezonundaki sonlara doğru oynadığı bir maçta attığı bir golden sonra fizik kurallarını e, ihlal eden bir çok ilginç bir e, gol sevinci var ve bütün bunlar 20 dakikalık bir belgesel gibi bir şeyde anlatılıyor. Copa 90 diye bir YouTube kanalı keşfettim. Hani bu tür futbolun insani tarafıyla da doldurmak e, benim de düşündüğüm bir şey. O linki e, YouTube e, description kısmında belki paylaşırız. Tamam. E, böyle değişik şeyleri de e, isteyebilirsiniz. Yani. Bizim da var. Ben... Aa onları söylemeyi unuttum. Daha böyle bir Corporate havaya giremedik yani Twitter'ımız var, YouTube kanalımız var, e-mail'imiz var, her şeyimiz var. Onları da söyleriz en son. Tabii tabii. Hatta Twitter'ımızda hemen söylemiş, Jimnastik 1903 değil mi? Evet. Evet, arada bir şey yok. Yok, Jimnastik, 1903. Jimnastik evet. 1903. Tamam, sevgili hocalarım o zaman hemen şimdi uzatmadan ben hemen konuya gireyim. Şimdi bu koronavirüs bütün dünyadaki bu lockdown bunların hepsi çok büyük bir ekonomik maliyeti var değil mi hepimize karantinalar şunlar bunlar yani biz bunları maalesef kendi hayatımızda da yaşayacağız kendi işlerimiz falan filan Türkiye'de dünyada işsizlik çok kötü olacak işte çok büyük buhran geliyor falan ama şimdi biz onlara girmeyelim tabii ki de böylesine büyük bir yeni bir büyük buhran zamanında diyelim futbol nasıl etkilenir? yani futbol ekonomisi nereye gider Bundan sonra e, eski günlerdeki gibi büyük transferler görebilir miyiz? Maaşlar ne olur? Yani e, uzatmayayım diyorum girişte ama şu an e, naklen yayın hakları yüzünden zaten Avrupa'da falan büyük liglerde maaşlar kopup gitmişti. Ve Türkiye gibi daha zayıf liglerin, e, daha küçük liglerin diyelim onlara yetişmesine imkan falan da yoktu. Ama görevi olarak hepimiz geriye gideceğiz. Yani burada İngiltere bile geriye gidecek. Ama yani biz de o açığı kapatamayacağız çünkü biz daha da geriye gideceğiz. Çünkü bizim bir de kendimizin hem bir dövizle ilgili problemleri var hem de ciddi bir borç krizi bekliyor Türkiye'mizi. O yüzden e, ciddi ciddi hani kısa dönemde Türk futbolunda da bir küçülme olacak mutlaka. Peki ne diyorsunuz korona ve futbol ekonomisi? Buyurunuz Barış Hocam sizden başlıyorum. Ben, ben gireyim şöyle yine bir ufak e, araştırma daha önce yapmıştım dünyada yani belki son zamanlarda ufak değişiklikler olmuştur ama 13 tane büyük kulüp var. Her birisinin piyasa değeri 1 milyar doların üzerinde. Yani bunlardan işte en en önde gelen Real Madrid 3.68 milyar dolar. Sonra Manchester United 3.65, Bayern Münih 3.1 milyar dolar, Barcelona 3 milyar dolar. Ee, ve böyle 13 tane kulüp var 1 milyar doların üzerinde. Evet. Bizim 3 kulübün toplamına baktığımızda da e, aslında değerlemek çok düşük. Yani hani e, belki piyasa değerlerini e, çok hakim olamayabilirim ama e, yıllık bütçeleri açısından 3 kulübümüzün, 3 büyük kulübümüzün toplam değeri yaklaşık 150 milyon dolar. Hani aradaki çok farkı göstermek açısından hani ekonomi e, nasıl etkilenir böyle bir rakamlarla aslında başlamak fena olmaz. Çünkü bu rakamlar normal bir insanın düşünemeyeceği kadar büyük rakamlar. Yes. Kesinlikle. Bir de başka bir araştırma var. Çok enteresan. Size soru sorarak başlayayım. Sizce, ülke olarak hangi ülkeler futbolun durmasından yani korona sürecinden en fazla etkilenmiştir? Yani hangi ülkenin futbola ilgisi en fazla sizce? Dünya. İspanya? Brezilya? Arjantin? Evet, hiç, hiç birisi değil. <laughs> evet. enteresan. Ben de onları tahmin ederek araştırmayı başladım. Özellikle Almanya, Brezilya, Birleşik Arap Emirlikleri. Aa. Ee, yani popülasyonun bir araştırma yapmış. Nielsen Sports, bu referans da verebiliriz akademisyen olunca. E, referans vermeden olmuyor. Nielsen Sports... Aman hocam, yani, olmasın. Referanslı gidelim. Evet, evet. Düzenli olarak 4 yılda bir araştırma yapıyorlar. İşte bu 2017'nin sonuçlarını 2018'de yayınlamışlar. Birleşik Arap Emirlikleri'nde, yani soruların çok detayına da tabii bakmadım ama ne kadar ilgilisiniz futbolla diye bir soru var. İşte çok ilgiliyim ya da ilgiliyim diye böyle çeşitli seçenekler. Bu iki seçenekleri en fazla söyleyenler Birleşik Arap, Arap Emirlikleri. ve Bu popülasyonun %80'i futbolla ilgili olduğunu söylüyor. İki numarada size rakamları madem o şekilde söyleyeyim. İki numarada Tayland var. Yüzde yetmiş sekiz Tayland. Üç numarada Türkiye, Şili ve Portekiz çıkmış. Vay bir arada. Evet yani Portekiz'in tabii ki Ronaldo'dan kaynaklı bir ilgisinin arttığı araştırmanın içerisinde yayınlanmış. Türkiye'de, Şili'de ve Portekiz'de bütün nüfusun %75'i bir şekilde futbolla ilgisinin yüksek olduğunu beyan etmişler. Yani böyle bir araştırma. Hemen şeye baktım, Almanya, Brezilya ne oluyor? 13. sırada, %60. Ama tabii popülasyonları, özellikle Brezilya'nın popülasyonu çok büyük. Almanya 3 aşağı 5 yukarı, Özgür Hocam daha iyidir yıldır. Bize yakın, daha böyle. %60'lık bir ilgi var. Diğer ülkelere baktığımızda, mesela İngiltere %51, 17. sırada. Amerika tabii çok düşük yüzde %32. Hindistan bile %45. Çin de %27'den %32'ye çıkmış 4 yıl içerisinde. Yani hani belki ekonomiyi böyle e, konuşmak açısından hani bu tür bir e, hani hangi sektörün tabi e, tabii ki hangi sektörün futbola ne kadar e, ilişkisi var, ne kadar etkileyecek futboldaki bu e, kriz ya da dünyadaki herhangi bir ekonomik kriz. E, bunları konuşabiliriz ama futbol her şeyle ilişkili ve her şeyle ilişkili olduğu için de bu popülasyonların ne kadar yani hangi ülkenin ne kadar futbola ilgili olduğunu ve dolayısıyla daha fazla etkilenme olasılığı belki psikolojik anlamda daha önemlidir bu. etkili oldu. Buradan belki konuşmaya başlayabiliriz. Bana enteresan geldi rakamlar. Yani Türkiye'nin o kadar yüksek çıkması yani çok şaşırmadım diyeyim ben. Türkiye'de hakikaten insanlar ilgileniyor. Fakat Türkiye'deki model hala o böyle yüzde yüz böyle İngiltere'deki ya da Amerika'daki gibi böyle bir tüketici modeli değil. Yani biz futbol seviyoruz, evet ilgileniyoruz. Herkesin ufak tefek de olsa bir fikri var. Hatta bu belki de futboldan gerçekten anlayan hocaların falan sinirini bozacak düzeyde. Çünkü işte Şenol Güneş gibi çok muhteşem bir teknik adam. Yani işte adama diyor ki mesela ee, hocam diyorlar Twitter'da şu an soruyorlar 60. dakikada niye değiştirmedin oyuncuyu falan diyor. Adam tabii o noktada böyle sinirleniyor yani doğal olarak. Çünkü hayatında futbola vermiş bir insan ama Twitter'da herkesin milyonlarca insanın o konuda fikri var. Yani futbolun facesinden teknik olarak anlamamakla birlikte. Öyle bir durum var ama bizdeki model yani böyle bir consumer modeli değil yani Amerika'da hani sen evinden çıktığın andan itibaren o beyzbol maçına giderken ki beyzbol da değil artık normal futbol da Amerika'da çok büyük bir endüstri haline geldi yani adımını attığın andan itibaren sana para harcatıyorlar yani metroya biniyorsun metrodan biniyorsun stadyuma gidiyorsun üzerinde kocaman jerseyler paraları vermişsin. 150 dolarlık formalar çocuklara almışsın, ellerinde hediyeler, içeri giriyorsun, sana böyle çok yüksek fiyatla böyle normalden çok daha yüksek fiyatlı sosisli sandviç satıyor, bira satıyor, hediyelik eşya satıyor, öyle bir sürü satıyor da satıyor da satıyor. Bizde öyle... 20 sene önce alınmış bir formayla maça giden taraftan e... sayısı bol. Aynen öyle yani üçümüzü düşün. Yani biz bu kadar sen hesaplamışsın işte sen neredeyse senenin bir buçuk ayında biz Beşiktaş'a ayırıyoruz diyorsun. Yani biz yine iyiyiz bir kombine bir forma alıyoruz ama o kadar bak yani hadi bir de canlı yayın aldım diyelim. Ama bunlar çok aslında İngiltere gibi ülkelerde hani e, temel minimumlar harcanacak şeyde insanların. Yani bir bu yani bizde hala hani insanlar kahvede işte... 50 kuruşluk çayı içerken en fazla TRT Spor'daki özetleri seyrediyor. Tamam mı? Yani insanlar o maçı alamıyor. Almıyorlar diye suçlamıyorum aslında. Yani geliri de çok daha düşük bir ülke. Değil mi? Yani Amerika'dan çok daha düşüksün. İngiltere'den, Almanya'da bunların hepsinden gelirin defalarca daha daha düşük bir ülke. O yüzden de normal yani bizim buna bu kadar para harcayamamamız. Hem de bu işte bu tüketici modellerini pek oluşturamadık. Hani mesela Fikret Orman'a çok laf ediliyor falan ama hani o böyle bir şey başlatmıştı aslında. Bunu beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Futbol iyice kapitalizmin kucağına oturdu diyebilirsiniz ama şimdi o tüketici modeli olmadan da yani özgür, barış ve adilden bir futbol tüketicisi yaratmadan, yani bizim cebimizdeki parayı almadan da Beşiktaş'a transfer yapamıyorsun. Bu da bir gerçek. Hayatın gerçekleri de var. Yani o yüzden e, senin soruya geri dönersek hocam, Türkiye'de ilgi çok, ona da şaşırmadım. Fakat biz öyle futbola müthiş para harcayan bir millet daha değiliz. Değil. Olamıyoruz. Ve bundan sonra bu içine girdiğimiz zaten var olan ama daha da derinleşecek ekonomik kriz sebebiyle yani Türkiye'deki kulüplerin değeri inanılmaz azalacak diye görüyorum ben. Ve senin oradaki rekabetin hani ya Şampiyonlar Ligi'nde rekabeti falan zaten geçtim. Ama normal hani efendi gibi ortalama bir UEFA'da hani Mart ayını görür müyüz? Çok emin değilim. En azından birkaç sene yani Türkiye'deki kulüpler bütün bu ekonomik yoklukların ortasında kendi modellerini yaratmadan ne olacaksa o model klişeler var işte öz kaynaklara dönelim falan. Serpil Hamdi tüzünü getirelim falan. Yani adamcağız yaşlı da hani o zamanlara dönelim falan gibilerinden laflar var yapabilir miyiz? O da olsa da 3-5 sene de olur ama eğer uluslararası rekabeti sürdürmek istiyorsa Türk futbolu kendine yeni bir model yaratmak zorunda. bu Kesin böyle. Adil Hocam? Adil Hoca'ya geçmeden hemen bir şey ekleyeyim. Ondan sonra Adil Hoca'nın herhalde psikolojik anlamda burada diyeceği şey çok. Ee, işin psikolojisi çok daha önemli bence Hı. şu an için. Bir sezon boyunca özellikle mesela Beşiktaş için e, tribünden kazandım. Bu gelirlerden bahsettik ya. işte biz bir, e, bir marketing e, tarafında çok ciddi bir gelir yaratmamız gerekiyor. bu e, taraftarı bunu alıştırmamız gerekiyor. Ya da yüksek e, gelirli kesimlerden bunu almamız gerekiyor. Sadece e, maç gelirleri ortalama 75 milyon TL civarına geliyor. Bir sene evet. Beşiktaş'ın maksimum 100 milyon TL. Bununla da bir oyuncu alabilirsiniz. Tabii. Yani evet, özellikle de bonservis verdiysen. Evet. Bir kere Adil'e <laughs> vakit bırakmıyorum ama bir parantez daha açayım. Bu ilgilenenler için Suckernomics diye bir kitap vardır. Bir iktisatçı, ünlü bir iktisatçı bir de gazeteci tarafından yazılmış. Güzel bir kitap. Ya yani işte futbol ekonomisiyle ilgili popüler, rahatça okunabilecek bir kitap. Türkçesi var mı bilmiyorum ama İngilizcesi var tabii ki. Ya oradaki temel bulgulardan bir tanesi şeyle ilgili, futbolla ilgili... Ee, Şöyle, takım büyüklüğü ve başarısıyla e, nedeni bonservis ücresi arasında hiçbir istatistik, ekonomik significant bir ilişki yok. Ciddi bir ilişki yok. Esas takımların başarısını belirleyen, doğrudan belirleyen şey maaşlar. Yani ne kadar iyi maaş verebiliyorsan, o kadar iyi futbolcu getirebiliyorsun. Yani buradan şu sonuca da indirekt olarak varabiliriz. Yani bonservis veremiyoruz. Falcao'yu artık getiremeyeceğiz. Bunlar çok anlamsız laflar. Bonservis vermek iyi bir şey değil zaten. Bonservis vermek biraz enayi işi. Özellikle de bir Türk kulübü sende bence. Bir kere bonservis vermeden iyi futbolcu almaya çalışacaksın. Ve her zaman da aklında tutman gereken şey şu. Önemli olan maaş. Sen futbolcuya ne kadar maaş ödeyebiliyorsun? ne kadar yüksek ödeyebiliyorsa futbolcu zaten bir yolunu bulup geliyor zaten sana. Onu da araya ekleyeyim. Adilcim buyur hemen devam edelim. Ya bunlar çok güzel aydınlatıcı bilgiler oluyor benim için de. Çünkü ben futbolu aslında şimdi sizinle konuşmaya bu şekilde başladıkça şunu da fark ediyorum. Futbolla benim temel ilgilenme düzeyim biraz estetik ve duygusal. belki psikolog olmamla da beraber giden bir şey. Hani estetiğine hayranım zaten futbolun. İşte o grup aidiyetini yaşamak benim için başka alanlarda çok bir şekilde mümkün olmamış bir şey. Şimdi bunlar çok daha analitik hani ekonomi vesaire falan. Ben bu açılardan çok fazla aslında irdelemedim. Bu korona zamanında aslında mesela dediğin kitabı okumak için, daha önce aldığım başka kitaplar var, onları okuyup biraz da bu açılardan yaklaşmak için güzel bir zaman olacak. Benim dikkatimi çeken bir iki tane şey var. Bir tanesi aslında zaten Türkiye genel olarak Türk insanı buradaki planlama programlama zaten hiçbir zaman en azından bana sürdürülebilir hani böyle güvenli bir raya oturmuş bir tren izlenimi hiçbir açıdan vermiyor, vermedi. Hayatınız boyunca çok anlamda, çok alanda bunu gördük. Şimdi Beşiktaş'ın da zaten son senelerde çok öyle bir görüntüsü yoktu. Ben bir ara hani Fikret Orman döneminde Aa, çok rasyonel bazı politikalar işte Çin'e açılmaya çalışma, hani bu kapitalist sistem içinde bir şekilde bir yer edinmeye çalışma, belli uzun vadeli planlarla işte stadı yapmak zaten çok büyük olay, uzun vadeli bir yatırımdı falan bir ara böyle bir umutlanmıştım. Daha sonra hani tabii ki daha kötü bir döneme girdik tekrar. Şimdi genel olarak ekonomik durumları Türk kulüplerinin o yüzden bana biraz şey gibi geliyor. Zaten çok hesabına uyan, yani ayağını yorganına göre uzatan bir durum yoktu. Bu krizlerle beraber iyice bu ay yuka çıkacak diyeyim ve mecbur zaten kalacaklar herhalde model değiştirmeye. Ama bir yandan da kriz dönemlerinde insanlar ne yazık ki aslında tam tersine daha kısa vadeli düşünmeye başlıyorlar. Yani <laughs> tehdit altındaki insan çok daha hani kısa günü kurtarayım. Zaten günü kurtarmak üzerine hani biraz şartlanmış bir topluluk bir anda iyice hani duygusal ve rasyoneliteden uzak bir yere gidiyor. Dolayısıyla ben bu modelleri geliştirme sabrını bu kriz döneminde bizim kulüpler gösterebilir mi hiç bilmiyorum. Ama benim gönlümden gelen geçen şey Keşke Beşiktaş çok uzun vadeli planlar yapsa. Ben var hani olsun 10 sene çöpe gitsin varsın. Zaten 9-10 senede şampiyon olmaya o kadar da şey alışmış bir kitleyiz zaten. Hani çok daha uzun maç. Çünkü ya önümüzde gerçekten size de ben de belki bir soru olarak bunu söyleyeyim. Model olarak alternatifler neler vardır? Ne bileyim bir Porto işte oyuncu yetiştirme açısından ya da İzlanda kulüp bazında belki değil ama İzlanda milli takımı 300 bin kişilik bir ülkeden nasıl böyle bir takım çıkabiliyor? Yani bunların e, hiç gerçekten bir bunlar romantik şeyler midir? Acaba biz de gerçekten ayağımızı yorganımıza göre uzatıp e, uzun vadeli böyle bir yerden başlayarak yükselmeye dönemez miyiz? Yani dediğin belki kriz zamanlarında insan davranışı evet haklı olabilirsin. Daha irrasyonel taraflara doğru gidebilir. Hatta yani bu da benim araştırma konularımdan bir tanesi hani politik kriz uluslararası ilişkiler krizlerinde nasıl karar veriliyor? Bu benim ana alanlarımdan bir tanesi ve orada da en klasik en kısa bulgu kimseyi sıkmadan tabii ki irrasyonel kararlar veriliyor. Çünkü elinde yeterince bilgi yok, duygusal karar veriyorsun, kendini tehdit altında hissediyorsun falan filan. Ee, yani eminim futbol yöneticiliğinde de bunların hepsi var. Eminim şu an Beşiktaş yönetiminin kafasında da yani 10 yıl falan öyle şeyler değil de, yani önümüzdeki dönemi nasıl kurtaracağız diye bir şey var. Ama bir yandan da şöyle bir şey var yani yapı, sistem içinde bulunduğun ekonomik durum aslında seni yani o insansipleri de o şekilde belirlediği için seni belli başlı bazı davranışları yapmaya itebilir. Şimdi bu yapı, o sistem, senin o aktörün üzerine nasıl gelecek? Yani bu bir kere uluslararası gelebilir. UEFA'dan, FIFA'dan yeni kurallar gelebilir. Daha böyle hani sınırlayıcı kurallar daha da artabilir. Ya da milli olarak yani ulusal düzeyde bazı düzenlemelere gidilmesi gerekecek. Ya da yani artık borcunu, elektrik borcunu ödeyemeyecek duruma gelen kulüplerimiz mecburen, mecbur oldukları için ve sonuçta herhalde hani Ulusal lig devam etmeyecek kadar da büyük ekonomik krize girmeyiz. Bu lig devam edecek. O zaman o, o ligde tutunabilmek için daha çok Türk oyuncularla, genç oyuncularla bir şeyler yapmaya çalışan takımlar haline dönüşeceksin. Ve bu orta vadede bile bize çok güzel takımlar olarak geri dönebilir. Yani 5 sene sonra mesela Beşiktaş'ta şu an 18 yaşındaki çocuklar, önümüzdeki sene bu ekonomik kriz yüzünden, ciddi zaman alsın ha ki benim anladığım kadarıyla Sergen Hoca zaten hani yarı futbol dahisi, yarı psikoterapist şeklinde bir adam gördüğüm kadarıyla. Yani onun o genç futbolcularla olan iyi ilişkisiyle falan birlikte bugün işte o 18 yaşında olan bu sene bir iki defa seyrettiğimiz Rıdvan mesela. Yani o, çocuk bir iki sene sonra çok iyi bir oyuncu olarak değil mi? Yani sol defansta yerini alabilir. Böyle bir sürü adam var daha. 5-6 tane isim var şu an isimleri aklıma gelmeyen bir kartal var değil mi? Ee, evet. Üst, evet. Yani... De, de mesela senin dediğine ek olarak, destek olarak mesela Beşiktaş'ın Metin Halit ve yaz. daha sonra işte Selçuk evet. olduğu zamanlarda evet. ki öncesindeki 4-5 senesine bak. Hani dedin ya bir 5 sene ihtiyacı. Tabii. Da. E tabii. Taş bir şey kazanamamış. Gordon Milne'nin ilk zamanları falan böyle düşünüyorsunuz. Ondan sonra Birbirlerine alışıyorlar, çok iyi futbolcular oluyorlar. Şu an olsa onların çoğu zaten Avrupa'ya hemen ikinci senesinde ihraç edebilecek, transfer edebilecek, ciddi bonservis kazanabilecek bir yapı oluşturuyor. Dolayısıyla, hani o dediğin işte Rıdvanlar, o Kartal'lar, işte yeni oyuncuları da böyle takıma monte edince hiç bile, beş sene bile değil, iki sene, üç sene bunlar yan yana oynasınlar daha minimum işte yabancı, daha bon servisi az olan ya da bon servisi şey şey ödememiş, bon servis parası ödememiş yabancılarla beraber oynayınca bunlar iki sene sonra, üç sene sonra Avrupa'ya ciddi miktarlarda rakamlarla transfer olacaklar ve çok ciddi de rahatlatacak kulübü. Bütün tüm, tüm, evet. tüm geçerli bu tabii ki. Evet. Beşiktaş peki bu e, birkaç tane ciddi maaş alan oyuncusu var değil mi? Vida sağlam maaş alıyor 3 milyon euro kadar. İşte Laiç var 2,5 milyon euro falan. Bunlardan yani büyük ihtimalle bunlarla bir vedalaşması gerekecek herhalde değil mi? Hani Laiç çok belki şey olmayabilir taraftarla da böyle gerildi melildi, saçma sapan hareketler yaptı. Böyle kulağını falan kapattı senede bir gol atınca ama e, Vida da çok iyi oynuyor mesela. Hani 3 milyon e, Statistiği bıraktım barış. Artık futbol muhabbesine girdim. Bak la içelim. Yani e, bu büyük maaşlı oyunculara bir bay bay demek gerekecek galiba. Kimleri düşünüyorsunuz? Bir kere Karvus galiba gidiyormuş. O çocuğun psikolojisi zaten geldiği günden beri o Şampiyonlar Ligi finali onu bir patlattı yani ve e, yani dünya beşiktaşta düzelecekti geri e, Liverpool'a dönecekti falan. Yani, bir daha bir iyi bir... bile. Baya şikayet ediyorsan bir kulübü kendi kulübünden. Evet. evet. Yani, herhalde geri dönüş biraz zor olur. Evet, evet yani, Psikolojik evet. anlamda hani Beşiktaş'ın verim alacağı bir e, oyuncu tipinden uzaklaşıyor. Zaten kötüydü ama <laughs> benim anladığım kadarıyla şöyle de bir şey oldu. Hani şimdi böyle şikayetler ediyor falan gitmek için can atıyor Carlos ama benim anladığım bu kalmaya çalıştı, tamamen medyadan anladığım kadarıyla. Yanlış olabilir bu. Ama kalmaya çalıştı ama kulüpte pek böyle yanaşmayınca bu sefer ee falan deyip sinirlenip kaçmaya çalışıyor galiba. Kaçsın. Benim duyduğum, daha resmi bir şey yok ama hani bu alacaklarına karşılık sözleşmesi feshedildi diye bir klişe vardır ya, öyle bir şey olacak galiba. Olabilir. olabilir. Ki bu işin içinde korona psikolojisi de var yani. Bir yandan da başka bir ülkede olmak, eve kapanmak falan. Adam Almanya'ya dönmek zorunda hissedebilir kendini, çok normal. O da belki Beşiktaş'a yardım eder. Yani e, bu bombaların patladığı dönemde, 2016 civarında Mario Gomez işte... Evet. Bunlar da kaçtı yani Beşiktaş'tan. Kesinlikle. bu evet, Yani biraz böyle, bu böyle anlatılmak istenmedi politik nedenlerle. Ama yani Mario Gomez o kadar paralar teklif edildi, şunlar bunlar daha kötüsüne, daha mütevazı takıma gitti adam. Çünkü yani kız arkadaşı falan korktu, doğal olarak korktu. Yani. Evet. Korktu e şey için. sadece futbol için de geçerli değil mi? İşte Fenerbahçe, Obradovic muhtemelen ülkesine gitti ve bir daha devam etmeyecekmiş basının yazdığına göre. Yani bu bütün sporcular işte teknik ekipler için geçerli. Yani bunu toparlaması daha da sıkıntılı. Evet. Yani ve herkes o... için yani bu psikolojik olarak normal bir şey değil mi Adil Hocam? Yani böyle bir kriz döneminde streslisin, ölüm kalım sürekli bir şeyler var falan. Böyle bir insan böyle bir evine dönmek istiyor herhalde değil mi? Kesinlikle. Yabancı ülkede olmak daha zor. Yüzde yüz tabii ki çok zor. Yani daha bugün konuşuyorduk. Yani gurbette olmak çok zor bir şey şu anda. İnsanın o güven hissini kolay kolay kendi dilini konuşup kendi ailesiyle etkileş, etkileşemediği bir yerde bulamaz. Çok doğal. Kesinlikle kesinlikle. Yani bu ben de mesela bu sene yurt dışında olmak istemezdim. Mesela geçen sene yurt dışında geçirdim. İyi ki bu sene gitmemişim diyorum. Mesela bu bu sene korona zamanında Amerika'da olsak çok stres edirdim. Yani hasta olsak ne yapacağız? Sağlık sigortası karşılayacak mı? Falan bir sürü hikaye. Evet. Öyle. Peki o zaman bu e, ikinci bölümü de burada yavaş yavaş noktalayalım mı? Ekleyeceğiniz bir şey var mı? YouTube hesabımızın e, linkini verebiliriz. E, aslında Twitter hesabımızdan Jimnastik 1903'ten girerseniz YouTube'a bir link var. Çünkü YouTube kanalı biraz uzun bir link oluyormuş. E, evet, bu e, şeyleri zaten izleyebilirsiniz ama izliyorsanız da herhalde zaten YouTube'dasınız demektir. Dolayısıyla saçma bir şey oldu galiba. <laughs> bir diğer şeyde e, evet. Gmail Twitter var. Twitter'ı verelim. Twitter çok kolay <laughs> çünkü. Hatırlaması evet. da kolay. Gimnastik Adem, Çok Gümnastik güzel bulmuşsun. Jimnastik 1903. Çok temiz. Gayet temiz evet. Çok net. Evet. Akılda kalıcı bir şey. Beşiktaşlı için özellikle. Tamam o zaman çok teşekkür ederiz. Bence güzel bir başlangıç oldu. Çok güzel. Ee, Herkese bizi izlediği için çok teşekkür ederiz. Taşırık İyi günler. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Görüşürüz.